Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün en sevdiğimiz etkinliklerden biri olan Da Vinci için yarışacağız ve on birinci Da Vinci'mizi kazanmaya çalışacağız. Bunun için çok mükemmel bir birikimimiz var. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi rakiplerimize bir bakalım. Şimdi Olga Kremier diye bir oyuncu V I P dört beş yüz otuz iki milyon basmış ve onun dışında çok fazla ciddi bir rakip yok. Şöyle bakalım. Evet, bakıyoruz, çok fazla iyi bir rakip yok. O yüzden birazdan hemen başlayalım. Şimdi başlamadan önce ilk başta hayvan yuvamızı geliştirelim. Şimdi hayvan yuvasında biraz seviye geldi. Onları geliştirelim. Şu hediyeleri topla. Tamam. Şimdi hiç D G basmadık. Herhangi bir D G'miz yok. Hayvan yuvasında bir milyona yakın, e, şu ahşap malzeme mi ne? Şunlardan var. Şimdi onları basalım ilk başta. Bunları kullanalım. Evet, bastık. üç yüz bin istiyor. Güzel. üç yüz bin. Yine üç yüz bin. Tamam. Tamam. Sürekli galiba bu üç yüz üç yüz diye gidecek. Evet, iyi oldu. Bakalım ne kadar devlet gücü geldi. altmış yedinci seviyeye çıkardık. D G'mize bakalım. iki yüz otuz milyon. Süper. üç basışta iki yüz otuz milyon geldi. Gayet güzel. Şimdi bunlardan basacaktık. Onun dışında hanedan bekçilerin yeni gelen özellikleri vardı. Onları hiç açmadım şurası. Şimdi burası da ne kadar verecekmiş? yüzde kırk verecekmiş. Şimdi nasıl bir şey verecek? Şöyle girelim bakalım. Şimdi öncelikle moral kısmına girdiğimiz zaman şuradan yüzde otuzluk kısmında gördüğünüz gibi üç yüz seksen dokuz milyon vermiş. Yani yüzde kırklık kısımda da işte dört yüz elli milyona yakın bir şey vermesi gerekiyor. Bakalım dört yüz elli milyon verecek mi? Yoksa bu farklı bir şey mi? Hemen deniyoruz. Şu an iki yüz otuz milyon. İşte iki yüz elli desek dört yüz elli ne kadar yapıyor? yedi yüz milyon falan bir şey olması lazım. Hemen bakalım. Şimdi bunu etkinleştir. Etkinleştir baba. Oo. bir nokta yetmiş yedi milyar verdi. Şimdi bir dakika. Acaba bütün hepsininkini mi aldı ya? Bir bakalım. Şunu da geç. Ha tamam. Bunun hepsini açmış. Anladım. İyi, zaten biz hepsini açacaktık. Demek ki tek seferde açılıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. bir nokta yetmiş yedi milyarlık bir devlet gücümüz oldu. Yani kaç? bir buçuk milyara yakın, evet, tam bir buçuk milyarlık bir devlet gücü verdi. Zaten ben de öyle hesaplamıştım, bir buçuk milyara yakın. Ama ben ayrı ayrı açılır diye hesaplamıştım da demek ki bunlar komple böyle açılıyormuş. Tamam, güzel. Hepsinin yüzde kırklık bir seviyesi oldu. Şu an birinci seviye çıktık. Evet, tamam, güzel. <laughs> E, video burada bitiyor zaten. Bir şey kalmıyor ki. O zaman şunu göstereyim. Hemen şuradan hayvan gösterisine girelim. Şuradan birinci oldum arkadaşlar. Şurada saray, neydi şunun adı? Saray terbiyecisi. Tamam, saray terbiyecisi unvanını alalım ve aynı zamanda şurada da birinci olduk. Şunları nereden alıyorduk? Heh, şunları toplayalım. Evet, elli tane Osmanlı fedaisi rozeti aldık. Gayet güzel. Ve diğer payeler falan da topladık. Aa, şurada puan marketi falan var.
Şunları toplamamışız. Neyse ben bunları sonra toplarım. Tamam. Şimdi burada ne kalmış? Birlik ödülü var. Tamam. Bunu da topladık. Şimdi burada size çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Videomuzun ne kadar önemli olduğunu hemen göstermek istiyorum. Şöyle bakalım. Şimdi bu hesabı biliyorsunuz zaten şuradaki. Benim ikinci hesabım. Yani bir arkadaş oynuyordu. Sonradan bıraktı. Ben bunu bir buçuk yıldır falan oynuyorum ve bu arkadaş bıraktığında zaten V I P sekizdi. Şu an yine hala V I P sekiz ve şu an hiç bir lira bile harcamıyorum bu hesaba. Şimdi bu hesap görüyorsunuz ki on ikinci sırada iki bin yüz beş puan toplamış. Şimdi biz birinci sıradayız üç bin yüz altmış. Onun hemen sonrasında Donald. Kim bu? Bu yeni geldi ya. Bu yoktu az önce. Ha, sonradan kazanmış. Tamam, sonradan bastırmış. Bu gelmiş. Tamam, görüyorsunuz ki iki bin dört yüz doksan beş puan yapmış. Şimdi hemen şuraya giriyoruz. Başarı listesine. Şimdi birinci sırada ben varım, doksan dokuz puan yapmışım. İkinci sırada da şu gördüğünüz gibi benim diğer hesap var. elli iki tane S S S derecesi yapmış. Yani ne demek istiyorum? Şimdi burada dediğim gibi burada ne kadar para harcarsanız, ne kadar enerjiniz olursa o kadar iyi sıralama elde edebiliyorsunuz. Ama gördüğünüz gibi bu arkadaş, e, şuradaki on ikinci sıraya kadar gelmiş burada. Hiçbir kuruş bile harcamamıştım. Sadece dediğim gibi posta vardı biraz. Onun dışında işte süreli ödülleri falan topladım. Öyle geldim. Ama gördüğünüz gibi videoda da anlattığım üzere S S S nasıl yapılır ve nelere dikkat edilmesi gerekiyor, o tür şeylere dikkat edip bu şekilde ikinci olduk. Ve siz de görebiliyorsunuz elli iki puan yapmışız. Diğer rakiplere gayet çok güzel bir fark atmışız. Hatta o ikinci sıradaki arkadaş nerede? İkinci sıradaki arkadaş gözükmüyor bile. Yani diğer rakiplere iyi bir fark attık. Bu da video izlemeyenler için şuradan izleyebilirler. Oradan da linkini bırakacağım. Yani bu taktiğimizin ne kadar iyi olduğunu göstermiş olalım diyelim. Ve artık Da Vinci'mize dönelim. Şimdi Da Vinci'de onları açtık. Merak ettiklerimizi açtık. Şimdi onun öncesinde de hemen şunu söyleyeyim. Ee, burada ben şeyi açmadım. Neydi onun adı? Şu ikinci hanedan bekçisi miydi? Heh. Aynen, hanedan bekçilerini ben açmadım burada. Görüyorsunuz ki yirmi iki tane oldu. Hatta iki buçuk tane daha aldık. yirmi beş buçuk tane oldu. Bunu da açacağım. Şimdi bunlar ayrı bir video olabilir ki muhtemelen ayrı bir video olur. Bunu açarım burada. Geliştirmesine de diğer vezir etkinliğinde falan geliştiririm. Çünkü şu an önemli bir rakip gözükmüyor ve onun haricinde zaten on milyara yakın gayet güzel bir devlet gücü birikimimiz var. Yani en az on milyarlık, onu söyleyeyim şimdiden. O yüzden her türlü şeye hazırlıklı olun diyelim. Şu saray terbiyecisi güzelmiş ya. Şunu kullanalım. Tamam. Ha, bu şeyde de ikinci olmuştuk ya. Onu da toplayalım. Neredeymiş şu? Bunu geç. Barbar ödülleri. Birinci olmuşuz. Tamam. Şurada. Ee, nerede bu? Şimdi bunu nereden alacağız? Şurada. Heh, şurada mıydı? Tamam. Heh, tamam. Şurada bir ikinci olduk.
Tamam, bunları da toplayalım. yirmi tane Amira rozeti verdi şuradan. Başka bir şey toplanmıyor zaten. Ya şu baykuşa az kalmıştı. Aslında para harcasaydım bunu elde edebilirdim ama ya bence gerek yoktu ya. Yani zaten bir sürü hayvanımız var, on dokuz tane falan. Yani bunu alınca hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden böyle farazi şeylere para harcamaya gerek yok. Neyse, çok konuştuk arkadaşlar. Hemen o zaman videomuza başlayalım. Dediğim gibi zaten basacak bir şey kalmadı. Gerisi artık sessiz sedasız halledeceğiz. Ee, bir beş milyarlık ilk başta bir basalım. beş milyar yapalım. Onun haricinde artık gerekirse zaten basarız. Şimdilik o zaman başlayalım bakalım.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the O C and show up and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.
Okay. I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and
I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and
I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and I've been fucking hoes and fucking fucking hoes and
I've been fucking hoes and popping
pills, man, I feel it's like a rock star.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the O C and show up and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta. Switch my way, came back in black and started saying rest in peace to Bon Scott. Close that door, we blowing smoke, she has me light a fire like I'm on sun. After full on stage, probably leave my fucking show in a cop car. She was legendary through a T V out the window of the montage. Cocaine on the table like a foreign, don't give a damn. Dude, your girlfriend is a groupie, she just tryna get in. So you know what the band. Hey, hey. Now she acting out of pocket, try to grab her from my pants. Hundred bitches in my trailer say she ain't got a man. And they all bought a friend. Hey, hey. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star.
No.
Fucking with me, call up on the Uzi and show up and then they shut down. When my homies pull up on your Block, they make that thing go grata-ta-ta. I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star. Jackie Candy bad bitches jumping in the pool and they ain't got no bra. Hit her from the back, pulling on the tracks, now she's screaming out no more. They like savage, why you got a twelve car garage and you only got six cars. I ain't with the key, now you kiss that. Your wife, you say I'm looking like a whole snack. Green hundreds in my safe, I got old racks. L A bitches always asking where the coke at. Living like a rock star, smash out on a cop car, sweeter than a pop tart. You know you are not hard, I don't make a hot shot. Maybe used to trap hard, living like a rock star, living like a rock star.
Okay.
I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on the O C and show up and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.
Evet arkadaşlar, dört nokta altı milyarlık bir devlet gücü bastık. Burada durdum. Neden durdum? Şimdi hemen onu göstereyim. Şimdi ilk başta biz zaten şeyi açacağız. Ne onun adı? Şuradaki Elvin Hatun muydu? Evet. Yok. Şuradaki, evet, Elvin Hatun'u zaten açacağız. Ve oradan da bir D G gelecek. Şimdi ne, ne kadar gelecekmiş? Hemen ona bakalım. Şimdi şuraya gelelim moral gelişimi kısmında. Şimdi diğerini açınca yüzde otuzluk daha bir bonus gelecekmiş. Ve yüzde otuzda zaten iki yüz otuz bir milyon gelmiş gördüğünüz gibi. Yani bunu da açtığımız zaman iki yüz otuz bir milyonluk bir bonus gelecekmiş ekstradan. Şimdi onu açacağız. Bir de sekiz yüze yakın zaten bir paye basacağız. E, zaten beş milyara yaklaştık zaten. Onu yapınca beş milyar oluyor. E, şunu açmadım şuradakini. Hani diğerlerini de açalım da o şekilde bir şey yapalım dedim. Burası şimdilik dursun. Şimdi onu açalım. Onun için de dediğim gibi video çekebilirim. Paye falan basma bilmiyorum. Sever misiniz? Onu da yorumlarda belirtirsiniz. Ben onu şimdiden açayım ama şimdi açalım, bir iki yüz otuz milyonluk D G'mizi alalım. Şimdi Elvin Hatun'u mu alsak? Hari Hatun'u mu? Ya ben Elvin Hatun'u daha çok sevdim. Bunu alalım. Zaten diğerini de açarız. Az kalmış diğerine de. Şimdi bunu açalım artık. Bir basalım.
Evet. Yine burada sanırım Lehçe konuşuyor. Niye bunu düzeltmiyorlar hala bilmiyorum. Neyse, düzeltmesinler, önemli değil. Evet, cariyesini de alalım. Tamam, güzel. Elvin Hatun'un cariyesini de aldık. Bakalım ne kadar devlet gücü gelmiş. dört nokta sekiz yüz elli yedi, tamam. E, galiba o kadar geldi büyük ihtimalle. Tamam, onu da aldık. Şu an o neredeymiş? En altta galiba. Evet, şurada. Şimdi bu altı yüz bir bin gelmiş. Şuraya bakalım. Evet, şurası iki yıldızlı oldu artık. Üçüncüsünde de yüzde kırklık bir bonus veriyor. Gayet mükemmel. Ve potansiyel puanı da artıyor gördüğünüz gibi. Şimdi diğerini de alırız ya. iki üç aya falan. Evet, iki üç ay kalmadan alırız diğerini de. Zaten sonuncusu kalıyor. Şimdi ben biraz paye basayım. Payelerle işte biraz devlet gücü kasayım. beş milyara yakın yapayım. Ondan sonra beklemeye başlayalım bakalım. Şöyle bir Aymira Hatun'a da bakmak istiyorum. Evet, dört buçuk milyar oldu. Gayet güzel. Tamam, o zaman ben payeleri basmaya başlayayım şimdi. Evet, sonunda payelerimi bitirdim. sekiz yüz tane paye bastım. Zaten daha fazlası yok. Ve şuradan da göstereyim. beş milyarlık bir devlet gücümüz oldu. Bakalım rakiplerimizde bir artış var mı? Rakiplerimiz şu an aynı. Dediğim gibi zaten bir beş milyarlık bir devlet gücü basacağım. Toplam devlet gücümüz kırk altı nokta üç milyar falan oldu. İyi. Şu an zaten siz de fark etmişsinizdir belki. Hala bir beş milyar falan çıkartabiliriz. Şimdi Elvin Hatun'u ben şimdi geliştirmeyeceğim. Onu daha sonraki etkinliklerde geliştireceğim. Çünkü şu an paye basmanın bir anlamı yok. Süper payları falan o tür şeyleri diğer etkinliklerde kullanırız. Zaten gördüğünüz gibi bin beş yüz yetmiş yedi tane süper payemiz var. üç bin yüz tane de normal payemiz var. O yüzden o şimdilik dursun bakalım. Evet, şimdilik aktaracaklarım bu kadardı. Bakalım ilerleyen dönemlerde bir şey olursa zaten videosunu çekerim. Ha, bir de yeni etkinlik geldi. Ondan da bahsedeyim biraz. Şimdi bu keşif etkinliği var. Açıkçası ben bunu postaya atacağım. Gelecek ay bunu anlatırım. Detaylarını anlatırım. Zaten çok fazla anlatılacak bir şey yok. Zindan etkinliğinin aynısı ama bunda da taktikler vardır illaki. Ben de yeni keşfediyorum. Ama bu sefer e, oynamayacağım çünkü postaya atacağım. Neden? Çünkü burada güçlü rakipler var. Şurada Frida'yı gördüm ben çünkü. O arkadaş varsa kesin girecektir o. Şuradaki birincilik ödülü kesin alacaktır o. O yüzden şimdilik girmenin bir anlamı yok diyelim. Onu da gelecek ay anlatırız. Umarım gelecek ayda gelir ama. Evet, öyleyse şimdilik hoşça kalın diyelim. İleriki günlerde görüşmek üzere. AppGallery ailesinden herkese tekrardan selamlar. Sizlere her zaman söylediğim gibi oyunu AppGallery üzerinden indirerek birçok kampanyadan faydalanabilirsiniz. Bunlardan birisi de sadakat ödülleri. Ödüllerinizi her ayın birinde bu şekilde kuponlarınızı toplayarak siz de paketlerden indirim kazanabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey oyunu AppGallery üzerinden indirip ve oyun merkezini de cihazınıza kurmak olacaktır. Ve bu döngüyü de her ayın birinde düzenli olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunun için yapmanız gereken tek şey oyunu AppGallery üzerinden indirmek olacaktır.
Ve ayrıca Discord kanalına da katılarak buradaki birçok kampanya promosyondan daha öncesinden haberdar olabilirsiniz. Aklınızda bulunan bütün soruları moderatörler aracılığıyla cevaplayabilirsiniz. Diğer oyuncularla iletişim halinde olabiliyorsunuz. Ve en önemlisi de aylık çekilişlere katılabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey oyunu AppGallery üzerinden indirip Discord kanalını da takip etmek olacaktır. Herkese şimdiden bol şanslar dilerim arkadaşlar. Etkinliğin üçüncü gününden herkese tekrardan selamlar. Hatta etkinliğe son altı dakika kala. Evet, gördüğünüz gibi etkinlik bitmek üzere. E, diğer günlerde bıraktıktan sonra pek bir şey olmadı arkadaşlar. O yüzden çekmenin bir anlamı yoktu. Şu an etraftaki sesleri duyabiliyorsunuz. <laughs> Köpekler havlıyor. Yani işten çıktıktan sonra otobüse binecektim ama yetişmeyeceğini anladım. Yani konuşamayacaktım. Bu yüzden de bir parka atıverdim kendimi. En yakın bir parka attım ve şu an etrafım köpeklerle dolu. Ama güzel bir park. Çok iyi esiyor şu an. Biraz da doğa eşliğinde videomuzu çekelim dedim. Evet, etkinliğin bitimine beş dakika kaldı ve şu an değişen bir şey yok. Ee, ilk günlerde şu arkadaş var mıydı? Yoktu galiba. Şu gelmiş iki milyarlık. Bu bizim sunucudan. Ve şu arkadaşı zaten tanıyorsunuz. Hatırlar mısınız bilmiyorum. En sonki Da Vinci'de hani bizi biraz zorlamıştı. Biz beş milyara yakın bir şey basmıştık. Onun yüzünden altı buçuk milyara falan çıkmıştık. O da gelmişti, basmıştı. Şimdi tekrar üçüncü olmuş. Acaba <laughs> intikam almaya mı çalışıyor, ne yapıyor bilmiyorum. E bir bakalım. Şu an etkinliğin bitimine dört buçuk dakika kaldı. Bekliyoruz bakalım. Biz de biraz sohbet edelim bakalım. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hayat nasıl gidiyor? Valla gerçekten burası çok güzel esiyor ya. Yani İstanbul'da hiç görülmeyecek bir şey. Bilmiyorum, İstanbul'da birçoğunuz eminim yaşıyordur. Böyle püfür püfür esen yer yoktur. Burayı da merak edenler için burası Zeytinburnu arkadaşlar. Aa, buranın, bu parkın adı neydi bilmiyorum ama gayet büyük bir park. Şu an sevimli dostlarımız etrafımı çevirmiş durumda. Köpekler <laughs> var etrafımda. Bakalım, bir şey yapmıyorlar ama işte bisikletle giden çocukları kovalıyorlar. Ve etrafta da benden başka Türk yok galiba. <laughs> Neyse, o konulara girmeyelim, boş verin. Evet, bakalım üç buçuk dakika kaldı. Kitap basan olur mu? Olmaz ya, üç milyarlık kitap birikimi yoktur. Yani ben bile o kadar kitap biriktiriyorum. Yaklaşık bir senedir falan kitap kullanmıyorum. Yani benim bile iki nokta iki milyara yakın bir kitabım var. Hani bu arkadaşlardan üç milyarlık kitap çıkarsa ben oyunu bırakayım artık yani ya. Evet, şu arkadaş görüyorsunuz ki V I P on mesela. Ama on dört buçuk milyarlık bir skoru var. Bu yüzden de bu arkadaş çok büyük bir tehlike teşkil etmiyor. O konuda içimiz rahat. Evet, rüzgarın sesi geliyor mu size bilmiyorum. Büyük ihtimalle gelecektir. Ve sesim acaba nasıl gidiyor karşıya da onu da bilmiyorum. Acaba şu an sesimi net duyabiliyor musunuz? Ama bunu da ilk defa yapıyoruz ya. Güzelmiş yani. İki buçuk dakika kaldı. E, sanırım bir şey olmayacak. Yani şu ikinci ile üçüncü sıra arasında bir şeyler gidip gelecek. Bu ikide iki ile altıncı sıra arasındakiler biraz kapışacak gibi. Onlar ikinci sırayı almaya çalışacaklar. Çünkü aslında fena değil. Ya beş milyarlık basmışız ilk gün. E diğerleri de iki buçuk milyar bassa yarısı eder. Yarısı varsa da alabilir. Mantıklı yani. Şu an hiç eğer böyle bir şey yapabiliyorsanız kesinlikle yapın. Çünkü bunlar bir fırsattır. Hani bazen biliyorsunuz birisi mesela basıyor altı milyar, sonra diğeri de yedi milyar basıyor. E yedi milyar olan kazanıyor, altı milyar da ikincilik ödülü alıyor. Ama mesela burada iki buçuk milyarla yine aynı ödülü alabiliyorsunuz. Böyle şeyler de fırsattır. Mesela bunu Eftalya'da da yapabilirsiniz. Şunlar neymiş? Yaren mektebimiz. Tamam. Bu arada cihazımı değiştirdim arkadaşlar. Bunu da belki fark etmişsinizdir. Artık videolarda kopma falan herhangi bir sıkıntı olmaz. Zaten bu son iki aydır öyle. Bunu da söylemeyi unutmuştum. Gayet hızlı, stabil, mükemmel bir cihazımız var. Çok iyi çalışıyor. Nazar değmesin inşallah diyelim. Evet, etkinliğin bitimine bir buçuk dakika kalmış. Biz o esnada Enderun falan yapalım. Enderun boşmuş. Tamam, şurada arena varmış. Aman arena şu an zaten otomatik saldırı devre dışıdır. E, şurada hayvan yuvası var. Muhabbet meydanı var. Tamam, boşver. Etkinliğin bitimine bir dakika kaldı diyelim. Evet, şu an bir dakika kaldı ama herhangi bir değişiklik yok. Acaba kitaplarla mı birbirlerini geçecekler? Yani şu an bilmiyorum nasıl olacak. Biz de izleyelim bakalım. Ya bu saatten sonra bizi geçemeyecekler. O garanti artık. Aha, oyun dondu dedik ve yenildik. <laughs> Ben hemen bunu kapatayım bence. Şöyle hızlı hızlı tekrardan açalım. Evet, açıyoruz. Evet, son otuz saniye kalması lazım. Evet, son otuz saniye kaldı. Şu an hala birinciyiz. Ya bu da Eftalya yarışı gibi değil ki. Son saniyede biri böyle bir on milyar bassın. Ama olmuşluğu vardır diğer serverlarda. Evet, on saniye kaldı. on birinci Da Vinci'mizi alıyor muyuz? Alıyoruz galiba. Aldık gibi. İşin ilginç tarafı şu diğerlerinde de bir değişiklik olmadı. Onlarda da bir basan olmadı. Evet, galiba aldık. Evet, aldık. on birinci Da Vinci'miz hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ve ödüllerimizi de toplayalım buradan. Bakalım bir değişiklik olmuş mu? E, yok, değişiklik olmamış. Yani biz beş milyarla alacağımızı ilk günden garanti ettik, söyledik arkadaşlara, bunu gösterdik ve on birinci Da Vinci'mizi almış olduk. Evet, peki diğer Da Vinci ne zaman? Gördüğünüz gibi birikimlerim çok iyiydi. Yani bir şu anlık en az bir beş milyarlık daha bir birikimimiz var. Hatta bu yeni gelen vezir neydi şunun adı? Aymira'dan sonra aldık ya onu da.
Heh, Elvin Hatun'u da şu yetenek etkinliğinde şuraları zaten fullleyeceğiz. Süper payelerimiz var. Bunları fulllediğimiz zaman da belki bundan da bir bir milyar falan koparırız. Yani en az beş milyar, hani o zamana kadar bir altı yedi milyarımız daha olmuş olur. Ama şu an benim bir sürprizim var. Bir arkadaş var. Evet, intikam alacağım. Onu bekliyorum. Büyük ihtimalle ya gelecek sefer girecektir. Gelecek sefer girmese de yüzde doksan dokuz ihtimalle diğer sefere girecektir. Ve biz ondan intikam almaya çalışacağız. Evet, görüyorsunuz ki birliğimiz üçüncü sırada yirmi altı bin puan. Normalde biz bu arena etkinliğinde sürekli birinci oluyorduk ama bazı arkadaşlar birliğimizden ayrıldı. Birliğimiz dağıldı. Şu an şöyle göstereyim hatta size. Ya aslında taht-ı saltanatı da çekecektim. Geçen sefer aslında keşke çekseydim de iş yerinden çekemedim. Çünkü tek başıma taht-ı saltanatı kazanmıştım. Ya tek başıma dedim, hani diğer arkadaşlar da vardı. Onlar savunmaya geçmişti. Ben saldırıdaydım. Tek başıma işte saldırı yaparak taht-ı saltanatı kazanmıştım. Keşke onun videosunu çekme, çekseydim diyordum da. E şu an çekme fırsatım yok artık yani böyle bir şey imkansız. Şunlar zaten alttakiler benim yan hesaplar. Hani şuraya kadar şu san ne yazıyor ya, şuraya kadar işte bizim birlik bu kadar dağıldı. Evet, bazı sıkıntılar oldu. Bazı arkadaşlar biraz nankörlük ettiler ve terk ettiler. Bir şeyleri beğenmediler. Neyse, sağlık olsun diyelim. Bakalım ileride düzelir bunlar. Ve intikam alacağım kişiyi de artık az çok biraz tahmin edebilirsiniz. Bu da eski birliğimden bir arkadaştı. Her şeyi başlatan oydu. Ona karşı bir intikam alacağız. Bu yüzden de takipte kalmayı unutmayın diyelim ve İstanbul'un eşsiz manzarasıyla <laughs> sadece Türk'ün ben olduğu bir parkta sizlere elveda diyeyim. Evet. Video bu kadardı arkadaşlar. Ha, şu gizemli bahçeye de e, değineyim hemen. Şimdi bu söylediğim gibi bununla ilgili gelecek sefer bir video gelecek. Tabii gelecek sefer gelirse. E ben bunu postaya attım zaten. Oynamadım. Ama gelecek sefer bununla ilgili çok güzel bir video gelecek. Onu da takipte kalmayı unutmayalım diyelim. Ve artık videoyu sonlandıralım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi sevgilerle selamlıyorum. İyi günler dilerim.